Bol sulak alanlarda ekimi yapılan suyu seven çeltik, hasat zamanına kadar kökünden aldığı suyu çeltik tanelerine kadar ulaştırıyor. İşlenmesi için nem oranının belli seviyeye düşürülmesi gereken çeltiğin kurutulması ya kurutma makineleriyle sağlanıyor ya da yere sererek rüzgar ve güneşin etkisiyle nemini çekmesi bekleniyor. Çeltik hasadının sonrası Edirne'nin belli bölgelerine kurulan seyyar çeltik kurutma makineleri, saç kurutma makinesinin çalışma esasıyla çeltiğin nemini kurutuyor. Küçük bir silonun içine konulan nemli çeltikler buharla dört beş saatlik çalışmanın sonunda kuruyor. Edirne'de çeltik kurutma işi yapan Hüseyin Tanır, çeltiğin ekiminden hasadına kadar çok meşakkatli bir iş olduğunu söyledi. Tanır, çeltiğin tonunun otuz kırk lira civarında kurutulduğunu ifade etti.
Üretici getirdi. Malını kurutuyoruz. Rutubetler yirmi beş yirmi altı civarında geliyor. dört beş saat sürüyor. E, saatini yüz yirmi beş liraya yapıyoruz. Yani bu demek altı yüz yedi yüz liraya bir kurutma çıkıyor. on beş ton mal çıkıyor. Bir kilo falan. E, biz bu zorlukların problem etmiyoruz da satışta ciddi problemleri var üreticinin. Yani bedavaya satılır gibi bir şey yok. Çeltik.
Kimi üretici de elde ettikleri ürünün ve kar oranının azlığı nedeniyle çeltiğini kurutma makineleri yerine trafiğe henüz açılmamış karayoluna sererek yapıyorlar. Edirne-Havsa duble yolunun trafiğe açılmayan kısmında çeltiğini kurutan Edirneli çeltik üreticisi Dilek Kıvrak, çeltik üretiminin her aşamasının zor olduğunu söyledi.
Kurutma makineleri dokuz on tondan aşağıya olduğu zamanlar kurutma yapmayın. Kurutma makinesinin içinde fırın varmış. O fırının örtmesi gerekirmiş. Bizim ektiğimiz çeltik dönümü beş dekar. beş dekardan dört ton çıkardığı için kurutma makinesine yeterli gelmiyor. O yüzden biz kendi imkanlarımızla asfaltta bunu kurutmaya uğraşıyoruz.
Çeltik kurutma işlemi Edirne'de yaklaşık bir ay sürüyor.